Evet sevgili dostlarım, Tetova'dan ayrılıyoruz. Ohrid'e doğru yolculuğumuz devam edecek. Otobüs bileti aldık ve otobüsün gelmesini bekliyoruz. Görüşmek üzere, Ohrid'de buluşuruz. Hoşça kalın, bay bay. Umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Görüşürüz.
Următorul Švajcarije postavljen na peron dva. Următorul spre
Evet, Struga'ya geldik. Buradan Ohri'ye geçeceğiz. Biraz da burayı size böyle göstermek istedim. Biz de gezelim. Bu şekilde. Hemen şu tarafta arkamda büyük bir göl var. Ve gördüğünüz gibi turlar, göl kenarında göl evleri, göl otelleri yerini almış. Yani bayağı bir rağbet gören bir yer Struga. Bu şekilde. İnsanlar daha çok o taraftan geliyor. Bir de gidelim bakalım. Sanırım çarşı merkezi o tarafta. Bir şeyler atıştıralım, acıktık. Ohrid'den iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi bayağı bir uzun yolculuk oldu. Üsküp'ten Ohrid'e döndük. Şimdi bir yemek yedik ve artık otele dönüyoruz. Biraz dinlenelim. Yarın Ohrid'i size en ince detaylarıyla gezdireceğim. Hoşça kalın, iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ohrid'deyiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, burada sıcak kestane yapıyor bu amca. Kestaneleri şimdi bizim için pişiriyor, ısıtıyor. Alıp otelde yiyeceğiz. Mis gibi kokuyor, tahmin edemezsiniz. Eğer Ohrid'e gelirseniz meydanda bu amcayı bulun ve kestanelerini yiyin. Çok güzel. Evet, kaldığımız yerden Türk Çarşısı'na doğru yürüyoruz. Zaten çok yakın bir mesafede. Bakar mısınız? Ee, İzmir'de Şirince, Şirinyer oralara çok benziyor. Dağ eteklerinde kurulmuş bu şekilde evler. Hemen arkada Ohrid Gölü. Kaldığımız yer göle zaten çok yakın. Bu şekilde size buraları da göstermek istedim. Sabah tur otobüsleri e, ileriye park ettiler. Akın akın insanlar göle doğru yürüyorlardı. Biz de baktık balkondan. Nereye gidiyor bu insanlar diye düşündük. Biz de gideriz birazdan. Gezeriz oraları.
Ohrid'de sabah hareket başladı. İnsanlar dükkanlarını açıyorlar. İşlerine gidenler. Güneş var ama bayağı bir serin yani. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerle Türk Çarşısı çok yakın birbirine. Gezelim. Buranın bir bureklerini yiyelim. Börek demiyorlar, burek diyorlar. Burada insanlar böreğe. Çarşının içindeki yere gidelim. Daha sakinken Ohrid'in çarşısını size göstereyim. Bu şekilde. Çok temiz bir kent. İnsanlar dükkanlarını açmak için koşturuyor, işlerine gidiyorlar. Biliyorsunuz Ohrid incileriyle meşhur. İnci dükkanları sıra sıra dizilmişler. Gördünüz mü? Her yer tertemiz, pırıl pırıl. Üsküp, <clears throat> pardon. Ohrid çarşısında, Üsküp'te kaldı aklımız. Ohrid çarşısında her çarşıda olduğu gibi güzelim camimiz bu şekilde boy göstermiş. Gurur verici gerçekten. Biz bir börekçi bulalım, yürüyelim. Evet arkadaşlar, Ohrid'de meydandayız. Size böyle yavaş yavaş meydanı da göstereyim. Arkamda A C Waikiki görmüş, gördünüz belki de. Bu şekilde. Size söylemiştim. Ohrid'in her yerini size göstereceğim diye. Hemen orası A C Waikiki. Çok güzel değil mi? Eski Osmanlı konakları, camiler, çeşmeler, cami ve kilise hemen karşılıklı. Bu şekilde biz yola devam. Evet arkadaşlar, Makedonya'nın, Üsküp'ün ve Ohri'nin Ramstore diye görmüş olduğunuz mağazalar, alışveriş marketler Migros demek yani. Migros'un aynısı. Bir kolu. Adı Ramstore. Bu şekilde. Karşıda göl. Burayı da size şöyle bir göstermek istedim. Çok güzel çünkü. Bakar mısın canım şu yola? Ne kadar güzel süslemişler. Günaydın.
Ne tatlı bir yol. Dağlar, dağ eteklerinde evler. Küçük bir yer, şirin bir yer Ohri. İzmir'in böyle bir beldesi gibi düşünebilirsiniz şehir olarak. Çok yani benzettim biz İzmir'in köylerine, İzmir'in beldelerine çok benzettik burayı. Bak o kalpli şeyi o, göstermiştim ya sana. İnternette görmüştüm orası. Nehrin kenarında. Bu şekilde restoranlar, kahvaltı yerleri. Şöyle göstereyim. Börekçide kuyruk var. Meşhur bir börekçiymiş bu. Girelim biz de yiyelim. Balkan börekleri bu şekilde. Kıymalı, peynirli, patatesli çeşitleri var. Koku muhteşem. Ekmeklere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Biz de seçelim güzel bir börek. Hı. Bu şekilde börekleri. Evet sevgili dostlarım, biraz önce burada fotoğraf çektirdik. Muhteşem. Ohrid'de, nehir kenarında, Ohrid Gölü'nün kenarında. Şu manzaraya bakar mısınız bu güzelliğe? Şu şekilde bir de size poz vereyim. <laughs> Gerçekten muhteşem bir yer. Burada da heykeller çok arkadaşlar. Meraklılar bu insanlar heykellere. Bu şekilde. Ohri Gölü de aşağıda. Tabii size daha sonra çok çekeceğim gölü. Buradan böyle bir göstereyim. İnsanlar pazar olduğu için sabah yürüyüşlerini, kahvaltılarını yaptılar. Tekne turlarına gidenler, yürüyüş yapanlar oldukça fazla. Pırıl pırıl gözüküyor. Tertemiz.
İnşallah beni ısırmazlar. Sırf sizin için bu riski göze alıyorum. Ay, ne kadar güzel. Çok tatlılar. Sabah temizliği yapıyorlar aşkım. Kendilerini temizliyorlar. Pelikanlar. Çok tatlılar. Ohri Gölü ne kadar güzel. Öyle değil mi? Siz de umarım beğenmişsinizdir. Bu amca böyle tellerden bisiklet yapıyor. İsim yazıyor bisiklete. Müthiş bir el becerisi.
Ставете во големата чанта.
Böyle bu şekilde isimler yazıyor tekerlere.
Ајде бе, ставете ги таму. Здраво.
Tamam. Very nice. Bugün pazar olduğu için de insanlar yürüyüşlerini yapıyorlar göl kenarında.
Βγάζουν μεροκάματα οι άνθρωποι και αυτοί τώρα με τον κόσμο.
Ohri Gölü'ndeyiz. Göl kenarında yürüyüşümüzü yapıyoruz biz de. Evet sevgili dostlarım, umarım beğeniyorsundur ve beğeniyorsunuzdur videolarımı. Beni şu an nerelerden izliyorsunuz bilmiyorum ama size selamlar, sevgiler yolluyorum. Eğer bu videolarımı beğeniyorsanız çok emekler harcıyorum, yoruluyorum. Lütfen beğeni yapın izliyorsanız. Çok şirin bir yer değil mi arkadaşlar?
Gel. Ohri sokaklarında dolaşmaya devam arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mimariye bakın. Ne kadar güzel değil mi? Evet. Yürümeye devam. Evet sevgili arkadaşlarım, milattan önce iki yüz yıla dayanan geçmişiyle tarihi Ohri Antik e, Tiyatrosu. Burada e, dövüşçüler ve gladyatörler şu gördüğünüz sahada dövüşlerini yapıyorlar ve insanlar da bu şekilde buralara oturup onları izliyorlarmış. Günümüzden bugüne kadar kendini korumuş olan ta, e, bu tarihi amfiteyatroya oldukça fazla selam, oldukça fazla ilgi var. Şimdi bir grup kafile gitti o tarafa doğru, kaleye doğru çıktı. Biz de aynı şekilde kaleye doğru gidiyoruz ve Ohri Gölü manzarası muhteşem güzel. Bu şekilde buradan da size göstermek istedim. Ne kadar şirin bir yer. Kaleye doğru yürürken güzel yerleri de size gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım, Ohri Kalesi'ne çıktık. Şimdi kaleyi birlikte gezeceğiz. Milattan önce iki yüz yıllara dayanan kaleyi birlikte gezip görelim. Bakalım nasılmış içi. İçinde müzesi, geçmiş tarihi geçmişiyle bizlere Ohri'nin nasıl bir geçmiş olduğunu az çok bilgi verecek. Buradan biletlerimizi aldık. Bu şekilde buralara çıkıp tırmanıp gezeceğiz. Evet sevgili dostlarım, şimdi bu merdivenlerden, basamaklardan çıkarak yukarılara doğru gideceğiz. Bakalım oralar nasıl, manzara ne şekil görelim.
Bu manzara da içilmez mi arkadaş? Süper bir pazar günü. Ohrid'den güzel manzaralarla size selam yolluyorum. Muhteşem. Dünya mirası bir göl, tertemiz, incileriyle meşhur olan Ohrid Gölü. Muhteşem Ohri. Bakar mısınız? O kadar çok yer gezdik ve o kadar çok yer gördük. Bir daha eğer gelirseniz nereye gitmek istersiniz derseler o ikinci kez gideceğiniz ülke ya da yere kesinlikle Ohri derim. Muhteşem, huzur dolu, tertemiz, şahane bir yer. Çok mutluyum. Bir yandan da hüzünlüyüm. Çünkü yarın sabah buradan ayrılıyoruz. Olsun. Gene belki bir gün geliriz. Güzel Ohri'ye. Evet arkadaşlar, Ohrid gezimiz bugün son buldu. Çok güzel bir yer, muhteşemdi. Gerçekten e, burayı biz çok sevdik. Aslında hiç gitmek istemiyoruz ama yapacak bir şey yok. E, bir daha buraya gelir misin deseler kesinlikle evet gelirim derim. Çok beğendik dediğim gibi. Yarın başka bir ülkede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.